Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yeni bir yemin videosuyla yine karşınızdadır. Sizlere Ka- Karamel Yapım'ın Kanal yedi ekranlarının günlük dizisi olan Yemin dizisi üçüncü sezon kamera arkası görüntüleri getirdik. Umarız beğenirsiniz. Arkadaşlar, Yemin dizisini seviyorsanız kanalımızı takipte kalın. Yemin dizisinin kamera arkası ve özel görüntülerini kanalımızda bulabilirsiniz. Yemin dizisi son bölümde neler yaşandı arkadaşlar? Neler olacak? Dizimizi izleyip göreceğiz. Emir ve Feride arasında neler yaşanacak? Emir Feride ile Reyhan'ı karıştırmaya başladı arkadaşlar ve Feride'ni gördükçe gözleri karşısında Reyhan canlanıyor. Diziden de göründüğü gibi Emir Feride'ye aşık olacak ve neler yaşanacak kanalımızı takipte kalıp izleyebilirsiniz. Bizden bu kadar arkadaşlar. Yeni videolarımızda buluşmak üzere. Kanalımızı takipte kalın ki Gökberk Demirci ve Özge Yağız'dan gelen özel görüntüleri de kanalımızda izleyebilirsiniz. İyi seyirler, hoşça kalın arkadaşlar. Videolarımızı sonuna kadar izleyen arkadaşlara teşekkürümüzü bildiriyoruz. İyi seyirler.